Evet arkadaşlar, kafamda matematik var'a hoş geldiniz. Elimizde karışık gözüken, göz korkutan bir soru var. Beraber bakalım bir inceleyelim, nasıl çözeriz. Şimdi Salih'in kemerinde bulunan eşit aralıklı 6 tane delik ile kemerin iğnesi aynı hizadadır. 3 tane deliği A, B ve C harfleriyle harflendirilen bu kemerin görünümü aşağıda verilmiştir diyor. 3 tane delik harflendirilmiş. A, B ve C şeklinde. Soruyu okurken <laughs> olamaz, olamaz. Bu arada soruyu okurken ne yapıyorum? Şekli, verdiği şekli inceliyorum. Şekli anlatmış bana. Şekli anlarsam soruyu tekrar okumama gerek kalmaz. Şekli inceledim. Metinde anlattığını anladım. Devam ediyorum. Salih kemerin iğnesini A deliğinden geçirip kemeri bağladığında kemerin çevresinin uzunluğu 74.3 cm. B deliğinden geçirip kemeri bağladığında ise kemerin çevresinin uzunluğu 78.1 oluyor. Yani şu A ve B deliklerinin arasındaki iki parçalık mesafe çevreleri arasındaki fark olmayacak mı? Olacak. Çünkü şekiller arasındaki tek fark bu uzunluk. O zaman ben hemen geldim. 78,1'den 74,3'ü çıkarıyorum. 11'den 3 çıktı 8, 7'den 4 çıktı 3. Burada 0 kaldı. 3,8. İki parçaya denk geliyormuş. Bir parçanın uzunluğu ne olur? 3,8 38 olarak düşün. Yarısı ne? 19. Yani 1,9. Bir parçanın uzunluğu 1,9 santimetreymiş. Tamam, devam ediyorum. Bize ne soruyor? Buna göre Salih kemerin iğnesini C deliğinden geçirip kemeri bağladığında kemerin çevresinin uzunluğu kaç santimetre olur? Şimdi A'dan bağladığında şurasının uzunluğu olmuyor mu A'dan bağladığında? 74,3. O zaman 74,3'ün üstüne buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane 1,9 santimetreyi eklersem ben C'den geçirdiğinde kemerin çevresinin uzunluğu bulmuş olur muyum? Olurum. Şimdi 74,3 cepte ben neyi bulmalıyım? 5 çarpı 1,9'u. Neden? 5 tane parça var. Hepsinin uzunluğu 1,9. 1,9 çarpı 5 çarptım. 9 kere 5 45, 4 elde. 5 kere 1 5. 4 daha 9. 9,5 santimetreymiş. 74,3 cepte. 9,5'u eklersem üstüne ne geldi? 8, 9, 4 daha 13'ün 3'ü elde var 1, 7, 1 daha 8, 83,8 bizim cevabımızdır diyebiliriz. Anlaştık.